92 sınıf arkadaşlarıyız. <laughs> Bu önemli. Aynı aşkın bir süredir deprem üzerine çalışıyorum. 30 senedir böyle felsefi, daha karşılıklı konuşma olarak yapmaya çalışıyorum. Nasıl felakete dönüştürmeyiz? Ya bu çok kolay. Bununla baş edemiyoruz. Ya bu kadar basitse alt tarafı hesabı, dizaynı doğru yapacağız. Ondan sonra da inşa ederken <clears throat> İstanbul'da bir konuşma yapıyordum. İstanbul'daydım. Deprem oldu. Tabii şartname yeterli değildi. Hatta şimdi şey yapılıyor. 2000 yılı öncesi, 2000 yılı sonra. Bütün her şey değişiyormuş gibi. O kadar binamız vardı. Birçoğu belki de şartnameye çok uygun olarak. Hocam biz depremin orada olacağını bilmiyorduk. Çok da değişmemiş. Elbette değişmiş ama dünya problemi deprem esasında. Sadece Türkiye'nin problemi değil. Altyapımız eskiyor, bütün dünyanın eskiyor, Almanya'nın da eskiyor.
Kahramanmaraş depremlerinden sonra bir farkındalık yaratabilmek adına ilimizde böyle bir seminer düzenleme ihtiyacı duyduk. Konunun uzmanları da şehrimize geldi. Bunları getirmek için uzun süredir çabalıyorduk. Hepsini bir araya getirebildik. Burada ilimizde katkı sağlayabilmek adına, farkındalık yaratabilmek adına bu semineri düzenledik. Sakarya'nın bildiğiniz gibi sıvılaşan zeminleri var. Sıvılaşan zeminlerinden, zemin iyileştirmelerinden, güçlendirme yöntemlerinden, zemin ve yapı etkileşimli çözümlerden, yine güçlendirme ile ilgili problemlerden bahsetmek üzere her konunun uzmanı Orta Doğu Teknik Üniversitesi, İstanbul Teknik Üniversitesi, Hacettepe Üniversitesi ve Sakarya Üniversitesi'nden katılımlarla böyle bir semineri gerçekleştirdik.
Yoksunuz. İnşaat etiğimiz yok, inşaat ahlakımız yok. Belki başka konularda da vardır elbette bu ama ben bugün inşaat açısından konuşacağım.
Kesinlikle çok haklısınız. Çok yerinde bir soru ve düşünce. Deprem Şurası'nda bu iletildi.
Yapı ile ilgili tüm sektörü buraya çağırdık ki gelecek nesillere düzgün bir şehir, düzgün bir kent bırakalım. Sürdürülebilir, işte depreme dayanıklı yapılar üretelim. Gelecek nesiller aynı acıları tekrar tatmasın düşüncesiyle gerçekleştirdik.
Diyebileceğiz.